Karışmaz. Ve bundan dolayı düşük puan aldınız. Üstüne üstlük bir de ceza çarkı dönecek. Üzgünüm. Akın seni yerine alalım. Metehan'la tadıma devam ediyoruz. Tabaklar değişiyor ve ceza çarkı geliyor. Metehan hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
İlk tadımını yapacaksın.
Evet, bugün ilk tadımımı yapacağım.
Taş kadayıf var. Yedin mi daha önce?
Mersin'de yemiştim.
İyi, aslını biliyorsun o zaman.
Evet, aslını biliyorum. O yüzden benim için güzel olacak bunları tatmak.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Gayet güzel olmuş. Gayet beğendim. Mersin'dekiyle aynı olmuş diyebilirim.
O kadar.
Evet. Az önce denediğim gibi bir lezzet yok.
Oo.
Ee,
Birinci tabağa benzemiyor.
yani benzemiyor ama fena da değil tabii ki.
Nesi farklı olmuş?
Yani çok yoğun geliyor. Ee, içindeki malzemesi çok yoğun geliyor ve hamuru farklı geldi bana. Yani tam böyle istediğim gibi olmamış. Benim yediğim gibi olmamış.
Peki, geçelim üçüncü tabağa.
Birinci tabağa yakın e, tat oranında. Ama beğendim.
Beğendin.
Güzel.
Geçelim dördüncüsüne. Bu nasıl?
Bu da güzel.
Sadece ikiyi mi beğenmedin?
Evet, ikiyi beğenmedim sadece.
Peki, o zaman puanlarını alalım. Birinci tabaktan başlayalım.
Birinci tabak için ben beş puanı düşünüyorum çünkü çok lezzetliydi.
Peki.
Maalesef üzülerek bir puan vermek zorundayım.
Tamam. Üçüncü tabak.
Üçüncü tabağa iki puan veriyorum.
Tamam.
Üç puan veriyorum.
Peki, beş, bir, iki, üç.
Evet, eminim.
Eminsin. Tamam. O zaman üçüncü tabakla başlayalım. Açalım. Hızlı aç, gördük bile. Gamze.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Birinci tabağı en çok beğendi. Birinci tabağa beş verdi. Üçüncü tabağı da birinci tabağa yakın gördü. iki puan verdi. beşe yakın, en yakın olan dört ya da üç. Neden iki?
Şimdi şöyle, öncelikle ilk yediğim tabaktaki lezzeti hamurunda almadım.
Hı hı.
Ama orantısı iyiydi. İçindeki oran güzeldi.
Hı hı.
Ee, pişme oranına baktığım zaman e, pişme oranına baktığım zaman yüzde yüz bir performans alamadım.
Gamzeciğim yapamamışsındır.
Çünkü ben bunu yerinde yedim. Mersin'de yedim. Oranına baktım.
Mete sen bir sus Mete. Bir sus. Gamze yapamamışsındır. Bugünkü puanlarından belli değil mi?
Çok da güzel yaptım. İzlerken yorumlarına da dikkatli, hani can kulağıyla dinlersen anlarsın. Birinci ve üçüncü tabağı, yani benim tabağımı daha çok beğendi.
Diğerlerini denedikten sonra fikri değişmiş olamaz mı?
Yok, kendisi öyle söylemiyor.
Yok.
Ben tam olarak ne söyledim peki?
Kendiniz tadım yaparken öyle söylemediniz. Hepimiz de duyduk burada. En çok üçüncü tabağı beğendiniz.
Birinci tabağa yakın e, tat oranında. Ama beğendim.
Evet, yorumun biraz kafa karıştırdı. Evet, biri, biri pardon.
Bence e, tabaklar karıştı.
Biraz kafan karışmış olabilir ya da yorumlar karıştı diyeyim. Şimdi gel bunu açalım. Buna da üç puan verdin.
Evet.
Açalım. Buse'ye de üç puan vermişsin.
İnanmıyorum, gerçekten mi?
Abo, yandık desene. Ama hayatım bir şey söyleyeceğim de.
Sen benim yapış, yapış şeklimden anlamıyor musun?
Ama işte Buse maalesef gerçekçi olmam gerekiyor.
Gör Ne kadar özendim. Ciddi misin sen ya?
Yani özenmiş halim bu mu? Biri
Buse'cim aramızda
Bence
büyük, biri
bir puan
Mersin,
küçük.
var.
Mersin'de yanlış yerde yemişsin sen.
Bence biri büyük, biri küçük. Özenmiş olamazsın zaten. Daha önce de tatlı tecrübelerinden biliyorum.
Bundan sonra Mersin'e gidip yersin, olur mu? Her şeyi, bütün tatlıları.
Peki, bundan sonra öyle yaparız.
Gerçekler burada ortaya çıkıyor.
Evet.
Beşi açalım. Birinci tabağa beş puan verdin. Beş alan tabak Gülay'ın mı, Seda'nın mı?
Evet.
Açalım. Beş alan Gülay.
Wow! Harika.
Sonunda başardım galiba.
İlginç olan az önce siz bir, Seda beş almıştı.
Ben az önce beş aldım.
Şu an tam tersi.
Çok iyi ya. Çok iyi yapmışız bu işi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok güzeldi ama.
Gerçekten damak tadınız çok iyiymiş.
Gerçekten enfesti ve Mersin'de yapılanlarla birebir aynı lezzetteydi.
Oo.
Teşekkür ediyoruz
Metehan
Elinize sağlık.
Metehan Bey.
teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Buyur seni uğurlayalım.
Teşekkürler.
Evet, şimdi Levent'le tadıma devam edeceğiz ama öncesinde Gamze'yi ceza çarkının başına alıyoruz. Gamzeciğim, çarkın başındasın. Yaptığın hata için çarkımız dönüyor.
Hayır.
Ay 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 ya.
Bas bas. İlahi adalet, çünkü ben hiçbir şey yapmadım.
Evet.
Hepsi Yeşim Hanım'ın suçu.
İyi, içinden geçen pastı, pas.